Hepinize yeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Aslında vlogu çok daha farklı başlatacaktım ama gerçekten çok uzun bir şekilde konuşmam gerekiyor. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Ben de dedim ki akşam eve gelince konuşuruz. Şöyle uzun uzun size bir şeyler anlatmak istiyorum. Kendimle alakalı, kendi hayatımla alakalı. Ama öncesinde uzun zamandır istediğim bir kamera vardı. Daha doğrusu ben YouTube'a başlarken DJI'nin böyle ilk çıkanlarıyla başlamıştım. Ve bence çok da iyi bir kameraydı. Fakat böyle farklı bir sorunlar yaşadım. Yani karanlıktaki çekimlerle alakalı vesaire ses falan problemleri vardı. O yüzden bu kameraya geçmiştim. Bu kamerada ev içerisinde gerçekten çok iyi çekim yapıyor ama dışarıda çekim yaparken ben bu kamerayla gerçekten çok zorlanıyorum. Siz de zaten tatil vloglarında fark ettiniz. Çok fazla titriyor ya da ben çok fazla titretiyorum ya da çok ağır geliyor bana, bilmiyorum. İşte o yüzden böyle dışarı çıktığımda, hareket halinde olduğumda bu kamera beni gerçekten çok zorluyor. DJI'nin de yeni serisi çıkmış ve bayağıdır da radarımdaydı. Ve ben de dedim ki en son böyle tatil videolarını editlerken gerçekten çok sinirlendim. Tamam dedim, gerçekten kamerayı almaya karar verdim. Çünkü DJI'nin bu titretmemesi vesaire gerçekten çok iyi. Ben ilk kameramdan da bu yönüyle çok memnun kalmıştım. O yüzden son serisini alacağız. Bakalım nasıl olacak. Hem benim için bayağı bir motivasyon olacak. Aslında hem kendim için hem de sizin için yapıyorum. Gerçekten tatilde bu kamerayla ben zorlandım. Ve biliyorsunuz ki daha güzel tatil planlarımız var. O yüzden bir kamerada olsun istemiyorum açıkçası. O yüzden böyle iki kameramın olması benim için de gerçekten çok iyi olacak. Yani güvende hissedeceğim kısacası kendimi. Öyle Buse beni alacak ve hemen kameramızı almaya gidelim. Ondan sonra da eve geleceğiz ve beraber açarız. Daha sonrasında da benimle alakalı olan durumu konuşuruz. Mesela kamerayı şarja takmıştım ve şarj olmamış. O yüzden gerçekten çok az şarjım var. Ayrıca şu da problem de vardı. Kameranın gerçekten şarj problemi var. Çok hızlı bitiyor ama DJI'de hiç öyle bir problem yoktu. O yüzden çok rahat olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle üzerime bir tight gömlek geçirdim. Buse de geldi. Sağ olsun Tuğçe abla da bana kamerayı ayırmıştı. Çünkü diğer yerlerde yoktu, yani internetten sipariş vermem gerekiyordu. Onu istemedim. Şimdi almaya gidiyoruz. Şarjım çok az. O yüzden hemen geldim ve ayrılmıştı. Kameramızı alalım. Eve geçince de test ederiz zaten. Şu anda şarjım bitiyor.
Hello.
Şarjım bitecek ama aldık. Hanemize hayırlı olsun. <laughs> Biz eve geldik arkadaşlar. Bu arada yeni kamerayla videoyu devam ettiriyorum. Hem test edelim hem de elim alışsın. Şimdi sizinle evden çıkmadan önce vlogu başlattığımda bir şeyler söylemek istiyordum. Bir şeyler konuşmak istiyordum. Gerçekten bugün çok farklı hissediyorum. Instagram'da da böyle ufak güzel bir yazı paylaştım. Yani benim için gerçekten çok anlamlı. Her zaman size söylüyorum. Evet işte Instagram'da vakit geçiriyorum vesaire ama YouTube'un benim için hep çok farklı bir anlamı olduğunu size söylüyordum. Ama bunu tam olarak detaylı bir şekilde söyleyemiyordum. 2 senedir sizinle beraberiz.
Ve neredeyse hayatıma ortak oluyorsunuz. Birçoğunuz da artık böyle arkadaş gibi de olmaya başladık. İletişimde olduğum bir sürü kişi var. Bugün anladım ki benimle beraber aynı duyguyu hisseden bir sürü takipçim varmış. O yüzden bu konuşmayı yapmak istedim kısacası. Benim annem çalışıyordu, devlet memuruydu ve emekli oldu. Yani bugün ilk çalışmadığı gün. O yüzden bugüne ben çok farklı uyandım ve çok farklı başladım. Hayatım boyunca annem hiç evde olmadı. Yani hafta sonları harici hiç evde olmadı. Çok fazla böyle kurallarla büyüdüm. Mükemmelliyetçi büyüdüm. Ve benim için YouTube'a girmek ya da böyle Instagram'da hani profilimin açık olması falan annem için çok uçuk bir şey. Benim için de çok uçuk bir şeydi. Hani özel hayat gizliliği vesaire. O yüzden YouTube'a girmek benim için bazı çerçeveleri kırmam demekti. Zaten onu böyle kırmaya başladıktan sonra özgüvenim çok fazla yerine geldi. O yüzden YouTube'a hani video çeken birisi belki egosu için çekiyor, belki beğenilmek için çekiyor, belki öğretmek için çekiyor, belki para için çekiyor, ne olursa olsun. Yani ama benim bu YouTube'a videoları çekmem benim için o kadar anlamlıydı ki. Çünkü o çerçevelediğim, kısıtlandığım alandan ben çıktım. Bugün daha da çıktığımı hissediyorum. Ayrıca şöyle bir durum da var. Kimisi bu durumdan etkilenir annesinin çalışmasından. Kimse etkilenmez. Ben çok etkilenmişim. Yani terapi aldığım zaman falan da bunu fark ettik. Annemin çalışması beni çok etkilemiş kısacası. Çünkü benim dönemimde, yani benim arkadaşlarımda kimsenin annesi çalışmıyordu ve sadece benim annem çalışıyordu. Demek ki çocukken bana bu durum çok farklı geldi. Annenin evde olmayışı ya da sadece hafta sonu evde olması vesaire. O yüzden dediğim gibi bende böyle travmalar oluşmuş. Tabii ki ben bunları aştım. Anneme de hak veriyorum. Kadın zaten çalışsa ayrı bir dert, çalışmasa ayrı bir dert. Kadının her zaman sorumlulukları, yükü bence erkeklere göre çok fazla. Hem anne olmak, hem çalışmak, hem kariyer yapmak vesaire, bunlar zor şeyler. Sağ olsun bizi güzel büyüttü, sağ olsun bizi güzel yerlere getirdi. Ama doğal olarak evde olmadığı için de eksikler vardı. Çok normal ve aşırı işkolik bir kadındı. Yani artık böyle sosyal medyada olduğu için her kötü olayı çok böyle hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Ama 19 yaşından beri çalıştığı için kötü olayları zaten kendisi biliyordu ve bizi hep böyle koruma içgüdüsüyle büyüttü. Onu da anlıyorum. Belki ben de onun yerinde olmuş olsam ben de o şekilde büyütürdüm. Yani hep böyle kontrolcüydü. Bir de şunun hasreti vardı yani üzerimde. Okuldan geliyorum, işte tüm arkadaşlarımın annesi evde, işte benimki evde değil falan. Ben bu ayrımı çok fazla yapamamışım açıkçası. O yüzden de böyle bende gerçekten çok fazla bir etkisi olmuştu bu durumun. Ama şimdi çok farklı hissediyorum. 29 yaşındayım, ilk defa böyle hissediyorum. Instagram'da da söyledim. Beni çalışan annelerin çocukları anlar. Eğer gerçekten anneniz çalışmıyorsa beni anlayabileceğinizi asla düşünmüyorum. Asla düşünmüyorum hem de. Şey diyorsunuz işte mutfakta çok iyisin, işte elin şöyle becerikli, böyle becerikli. Ben çocukluğumdan beri mutfaktayım. Kardeşim vardı olarak ve ona yemek yapmam gerekiyordu. Annem yemek yapıyordu. Her gün yemek yapıyordu. Ama çocukluk işte yani ablalık duygusu mu bilmiyorum. Hani kardeşimi doyurmalıyım psikolojisine girdiğim için ben 7-8 yaşından beri mutfaktayım. Mutfakta beni bu kadar sevmenizin sebebi mutfağa çok erken girmem.
Falan fişman işte. O yüzden bugün benim için gerçekten muhteşem bir gün. Çok iyi hissediyorum. Çok farklı hissediyorum. Öncesinde konuşurken bile böyle istemsizce çekiniyordum. Siz fark edemiyordunuz bu durumu. Ama artık çok rahatım. Her şey benim için çok daha farklı olacak. Bunu da buradan söylemiş olmak istedim. Bugünlük bu kadar. Ben bugün size böyle hayatımla alakalı biraz açıldım. Ve sevincimi sizinle paylaşmak istedim. Yarın sabah da diyetisyenimiz var. Ölçüm günüm. Bu sefer Tolga da gelecek. Tolga biraz beni görünce motive oldu açıkçası. O yüzden Tolga ile beraber diyetisyene gideceğiz. 66 kiloydum. Bakalım ne kadar yağ gitmiş, neler olmuş. Hepsini yarın göreceğiz. Vlogda her şey yeni arkadaşlar. Her şey yeni. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Biz uyandık. Gayet iyiyiz. Ve şimdi dün size söylediğim gibi diyetisyene geçiyoruz. Tolga da benimle geliyor. Benim ölçüm günüm. Bakalım bugün ne yapmışız, nasıl ilerlemiş. Tolga da yeni bir sürece başlıyor. Tolga Bey, nasıl hissediyorsunuz? <laughs> Uyanamadı.
Sersem gibi ya.
Dün Tolga'ya dedim ki Tolga lütfen yani böyle çok ne yemek istiyorsan onu ye. Çünkü daha sonra diyete başlıyorsun işte. Dedim ki 2-3 haftalık bir sürecin olur. Çünkü gerçekten artık Tolga da çok rahatsız bir durumda. Rahatsız oluyor yani. Diyetten sonra ben gerçekten çok fazla rahatladım arkadaşlar. Yani o şişliğim gitti. Aslında Tolga da bunu gördüğü için biraz da böyle motive oldu, ümitlendi. Şimdi bakalım gidelim ne yapmışız, ne etmişiz. Bu arada diyetisyen olarak Emine Sağlamer'e gidiyorum. Instagram'dan buldum tamamen. Gayet de çok tatlı ve enerjik biri. Çünkü çok böyle kontrollüydü. Hani mesajlar vesaire her şey düzenli olarak iletişimimiz devam etti. O yüzden bu da benim için daha katı bir diyet yapmamı sağladı. Yani tüm kurallara uydum. Hiç böyle kaçamak falan yapmadım. Bir kere bile yapmadım. O yüzden gerçekten sonucu çok merak ediyorum. Bir kere kaçamak yapsam bu kadar merak etmezdim. Tolga da benim bu istikrarımdan etkilendi. O yüzden dedim ki hemen hiç uzatmadan sen de benimle geliyorsun. O kadar uyanamadın ki değil mi? Asla uyanamadım. Herkes yorgun hissedebilir ama enerjik başlıyoruz. Yani çevremizdeki insanları mutsuz etmemeye çalışıyoruz.
Ben seni mutsuz oldum.
Şu an modumu düşürüyorsun benim. Ben şu an zayıflamışım. Kendimi iyi hissediyorum ama suratından dolayı modum düşüyor. Haksız mıyım kızlar? Haklıyım. Bu kamerayı şu an biraz kullanamıyorum ya, biliyor musunuz? Zorlanıyorum. Bugünkü kombinim böyle arkadaşlar. Böyle strapless bir yelek giydim. Böyleyim.
Kahve kullanmıyorum hiç.
Şimdi biz geldik arkadaşlar. Bu arada ben kot pantolon giydiğim için diyetisyenim dedi ki neden 5 kilo kot pantolon giydim bu ölçüm gününde de haklı olarak.
Her zaman böyle şort giyen ben diyetisyen ölçüme gelince 5 kilo pantolon giydim. Neyse şimdi ölçüyoruz bakalım nasıl olacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani 23.9'dan 21.8'e.
Teşekkür ederim. Yağ oranımı söyleyeyim.
Muhteşem.
Ben kendimi çok şiş hissediyorum biliyor musun?
Çok beğendim. Evet.
Ya bildiğin şöyle bavul gibiyim, sanki patlayacak gibi hissediyorum kendimi şu an.
Evet. Yani siz de bir ölçelim bakalım.
Hadi.
Hadi siz de ölçelim.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Ölçümüne başlamak için iki elinizi
Dediğiniz gibi %33 yağ kütlesi oranı. Kütle de oranda. Ama mesela kas kütlesi muhteşem. Niye? Mesela sporlarınız var mı?
Çocukken çok fazla yaptım.
Çok çok yüzerdim, çok aşırı futbol oynadım uzun seneler.
Kasınız var ya, çok iyi. Kasınız çok iyi yani zaten 62-63 kilo kas. Siz rahat şöyle söyleyeyim. 5-6 kilo verdiğinizde bile 10 kilo vermiş gibi değişirsiniz.
Bakın gaza geldi.
Şöyle, çünkü kas çok iyi. Ödem çok. Yani bu ne demek? İlk hafta şov yapacaksınız.
Bir şey diyeyim, gerçekten ben uyandığımda falan böyle kendimi hani 5-6 aylık gebeler olur ya, böyle elim şişmiş, ağzım şişmiş, kendimi öyle hissediyorum.
<laughs> Evet biraz, aynen biraz.
Roka da olabilir.
Roka tabii kesin ekliyorum. Çok basit bir de yani hemen pat pat atacaksınız. Roka, bol limon suyu. Bitti.
Arkadaşlar diyetisyenden ayrıldık. Tolga bayağı motive oldu. Bence senin böyle bir şeye ihtiyacın vardı zaten. Kontrollü bir şekilde diyet yapman gerekiyordu.
Birinin beni dürtmesi lazım.
Evet, şimdi bugün ödüllendirebilirmişim kendimi. O yüzden Gizemlerin yanına geçeceğim ve ben kendime böyle kruvasanlı falan bir şeyler hazırlatacağım. Çok mutluyum. <laughs> Şimdi birkaç işim vardı, onları hallettim. Ve söylediğim gibi Moin'e geçiyorum. Evet, ödül günümde nereye geldim? Moin'e, Gizemlerin yanına. Şimdi Gizemler bana efsane bir ödül yapacak. <laughs> Bak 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 bak. Hello, neler yapılmış buralara. Ödül günümde sizinle değerlendirmek istedim efendim. Hoş buldum. Şimdi ne yemeye karar verdim biliyor musunuz? Yine aslında biraz diyet gibi. Az önce orada gördüğünüz pesto ve mozzarella. Mozzarella mıydı?
Mozzarella.
Pesto soslu mozzarella kruvasan vardı. Onu üçümüz bölüşeceğiz. Ben de şimdi şöyle ekmek üstü yine bir şeyler yiyeceğim. Yani normalde diyetimde ekmek olmadığı için biraz böyle ekmekli bir şeyler yemek istedim. Bu arada Cihan abi ve Gizem de diyet yapmaya karar verdi. Biz bence tüm arkadaş grubu olarak bir diyete giriyoruz. Böyle karar verdik. Ay bu ekmekten yapacak. Karabuğdaylı mıydı? Çavdarlı. Ay ekmeğe bakın ama. Maşallah maşallah arkadaşlarım ne kadar güzel becerikli, görüyor musunuz? Nasıl güzel şeyler yapıyorlar. Ben iyice küçüldüm bu arada. Gizem gel bakayım nasıl küçüldün. <laughs> Hadi beni doyur aşkım.
Kameran çok havalı ya.
Çok güzel değil mi?
Bayıldım.
Ben de seni ama biraz kullanamıyorum şu an doğal olarak. Alışacağız. Kahvaltıya bakın. Yine sağlıklı ama böyle yemek istediğim şeyler <laughs> var. Hemen yiyelim bunu lütfen.
Böyle bir şey yok. Ben eve geldim ve eve geldikten sonra biraz dinlendim gerçekten. Daha sonrasında da uyumuşum. Neyse, olabilir böyle şeyler. Şimdi Buse ile buluşacağız. Biz Buse ile böyle bir şeyler peşindeyiz. O yüzden bir arkadaşımızla buluşmamız gerekiyor. Ayrıca bu hafta full Buse ile olacağım. Çünkü kına işleri var, ev işleri var vesaire. Artık tamamıyla kendimi Buse'ye ayırmış durumdayım. O yüzden böyle ekstra yorucu bir hafta bizi bekliyor. Biz de zaten haftanın ilk iki gününü işlerimize ayırdık. Buse de işlerini halletti, ben de işlerimi hallettim. Artık bundan sonrası tam anlamıyla böyle kına düğün işleri olmuş oluyor. Ayrıca benim de elbisem yok. O yüzden bu hafta sizinle beraber elbise de bakacağız. Yani bu hafta kısacası koştur koşturuz. Yorucu bir hafta bizi bekliyor. Şimdi çıkalım, Federal'e geçeceğiz. Federal'de buluşacağız. Bu arada akşam yemeğini de hep beraber yiyelim diye planlamıştık. O yüzden bugün yemek yok. Tolga da işlerini hallediyor. Tolga da arkadaşlarıyla bugün çok fazla evde vakit geçirmedik. Bugün böyle full dışarıdaydık. Hem akşam yemeğimizi yiyelim hem de biraz konuşmamız gereken bir şeyler var. Onları konuşalım. Federal'e geçiyoruz. Bir yemek yemeye gidiyoruz ve biz bu sene bir şeyler peşindeyiz.
Evet.
Güzel bir şeyler peşindeyiz arkadaşlar.
Ama asla söylemeyeceğiz.
Evet. Yani öyle işte bir şeyler peşindeyiz arkadaşlar. Yani güzel olur umarım. Ve zaten sizinle de paylaşacağım şeyler tabii ki olacak yani. Ama bir süreçten geçiyoruz şu anda. Açım. 3 kilo yağ vermişim bugün.
Nice to meet you açın. Gerçekten tebrik ederim. Bir haftada. Gerçekten tebrik ediyorum.
Ama benim vücudum çok ilginç. Ben bunu kimseye anlatamıyorum. Ve Buse buna birebir şahit. Vücudumun çok ilginç olmasıyla.
Yani Merve'ye ben mesela Merve'ye hiçbir zaman kilo ver demem. Çünkü onu kafasına koyduğu zaman kendisi yapabiliyor. Ama kafasına koymadığı zaman hiçbir kuvvet ona kilo verdirtemez.
Koç burcuyum.
Geçen de hatta bir gördüm yani kendisine <laughs> söylemedim ama gerçekten içimden dedim ki yani ne olmuşsun kızım sen gibi.
<laughs>
Sonra dedim ki hani biraz kilo vermeyi düşünüyor musun? Şu an dedi içimden gelmiyor. Bir hafta sonra ben dedi kilo vermeye karar verdim. Bir hafta geçti 3 kilo vermiş. Genç ve diri bir fiziği var.
Ama spora gittiğimde de hatırlıyor musun?
<laughs>
Hemen kasa dönüşüyor.
Sen garip bir anatomin var zaten, anlamış değilim.
Evet.
Yemediği zaman hemen veriyor ya da dengeli yediği zaman. Hareket ettiği zaman da hemen sıkılaşıyor. Direkt karın kasları çıkıyor. Anlamadım ben bu işi. Sinir oluyorum da biraz içten içe, neyse.
İşte biraz genetik arkadaşlar, kaslılar.
Aynen, bu da genetik kollarımız.
<laughs>
Tolga başladı mı?
Yarın başlıyor.
Hadi bakalım.
<laughs> Yo bayağı şey işte dedi ki 5 kilo verirsiniz falan de Tolga yapıyor.
3 gün. 3 gün sürer.
Ya gerçekten mi?
Tolga kendini benim düğünüme hazırlamaya çalışıyor şu an.
Evet şey diyor, takım elbisemi diyor düğünden bir hafta önce alacağım. <laughs> Takım elbiselerin hiçbiri olmuyor.
Evet, yazık.
Bu arada hepimiz Buse'nin düğününü hazırlıyoruz kendimize.
Bu arada benim de hiçbir şeyim bana olmuyor. O ayrı bir konu.
Bu hafta full Buse'yle olacağımızı söyledim. Bir sürü işimiz var.
Evet.
Artık yarın başlıyoruz yani.
Aslında ben dünden başladım da Merve yoktu.
İşte bak ben de böyle plan yapıyor. Bu kız da böyle Başak Burcu işte.
Ama öyle değil Merve, çok anlık oluyor. Şimdi mesela kına yapacağım yer arıyor ve diyor ki hani gelecektin gelmedin, 2'ye kadar buradayım. O sırada saat 1 ve ben bunu Merve'ye söyleyemiyorum mesela. Ya da gelinlik provası için aynı şekilde.
Ama Allah'tan yerleri biliyorum.
Bu arada yarın gelinlik provam var ama gel.
Tamam.
<laughs>
Çok heyecanlı.
Yani gerçekten evlenmek o kadar o kadar zor bir şey.
Gelinliği o kadar güzel ki.
Bu kameraya hiç alışamadım. Sürekli ekrana bakıyorum.
Ben de alışamadım.
Böyle şöyleyim sürekli.
Ben de öyleyim. Ben de şöyleyim.
<laughs>
Arkadaşlar çok fazla bakamıyorum. Yani şöyle konuşursak affola yani ilkin günah olmaz biliyorsunuz ki.
Evet. Böyle şey yani. Şu şekilde.
İlkin günah olmaz. Şimdi arkadaşlar biz Federal'e geldik. Bu arada dışarıda oturacaktık. Ben yine rezervasyon yapmayı unuttuğum için içeride biraz beklemek durumunda kalıyoruz. Diyetisyenime yazdım arkadaşlar. Sabah avokado yediğim için karar veremedim. O da böyle yine avokado, tavuklu falan bir salata seçti. Bugün zaten biraz off günüydü. O yüzden sabah biliyorsunuz dikkat etmedim. Akşam da böyle bu kadar dikkat edebiliyorum. Çünkü bunda da avokado var. Sabahkinde de avokado vardı. Neyse ben Federal salata yiyeceğim. Tavuk, avokado, ceviz, kinoa falan. Bence bayağı lezzetli. Bir de soda içeceğim. Ya da soda içmeyeceğim. Yemekten sonra bir şeyler yapacağım.
Hiç sevmiyorum ya.
Yemeğimiz geldi. Ben tavuklu bir salata söylemiştim. Buse de makarnaya sırası. Utku'yla da tanışın. Utku'yu daha çok göreceksiniz. <laughs> Utku'yla da tanışın. <laughs>
Utku'nun yeni baş belası.
Şimdi çalışıyormuş gibi yapacağım ben.
Bir dakika, Utku şu an evet. Biz bayağı bir şimdi çalışacağız birazdan.
Kameralara oynuyorum.
<laughs>
Utku da projemizin bir parçası.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Dün diyetisyendeydik biliyorsunuz. Bugün de cihaza girmem gerekiyormuş. Unuttum. Aslında randevu almıştım ve size de söylemiştim. Ama sabah Tolga hatırlattı ve hemen uyanır uyanmaz föne gittim. Bugün bu arada bayağı koşturmacalı bir gün olacak yine benim için. Bu arada dün size söylemiştim nasıl bir cihaz olduğunu çok bilmiyorum diye. Sanırım andülasyona giriyorum. Yani gördüğüm kadarıyla o. Umarım işe yarar. Ben böyle çok bu tarz şeylere inanmıyorum ama diyetisyenim bayağı olumlu sonuçlar alındığını söyledi. Tamam dedim, deneyelim. Aslında deneme amacım tam anlamıyla kolum için. Şimdi cihaza gireceğiz. Şöyle yaklaşık sanırım 45 dakika ya da 1 saat falan sürüyor. Ondan sonra da işlerimiz var. Edit işim var. O yüzden bir ofise uğrayacağım artık. Çünkü editlerimizi yapacak bir arkadaşımız var. Ama tam anlamıyla benim kontrolümde olacak. Bir o yapacak, bir ben yapacağım. Yani yapabildiğimiz kadar. Daha sonrasında bir şey vardı ama asla hatırlamıyorum. Çünkü o yüzden fön çektirdim. Hemen geçelim ve günümüzü başlattık. Çok erken başlattık bu arada.
Öyle. Ben geldim şimdi bu arada bir şeyler yememem iyiymiş. O yüzden şanslıyım. Biraz 2 saat falan böyle aç kalmamız gerekiyormuş. İyi oldu. Ama çok açım yani. Aşırı açım. Bugün böyle düz fön çektirdim. Artık bence bu kamerada böyle saçlarımın rengi çok daha böyle net ortaya çıkıyor. Diğer kamerada öyle çıkmıyordu. Doğal rengim bu işte arkadaşlar. Bakın. Yüzüm falan çok küçüldü benim ya.
Evet, bayağı ince görünüyor.
Bayağı.
Bayağı. Düz fönde bayağı.
Evet. Şimdi bir kahvemizi içtik. Böyle bir kendimize geldik. Bu arada detaylı bilgiyi bence Emine Hanım size vermeli. Çünkü ben ne desem boş. Çünkü bunu ilk defa yapacağım. Ve ilk defa yaptığım bir şey için yorum yapmak ya da bilgi vermek bana gerçekten çok saçma geliyor. Belki hani ikincide, üçüncüde etkilerini görürüm, hislerimi sizinle paylaşırım ama çıktıktan sonra ben hissiyatımı sizinle paylaşırım. Bilgilendirmeyi de Emine Hanım'a bırakıyorum çünkü bilmediğim bir şey. Bilmediğim bir şey için de yorum yapmam gerçekten saçma oluyor. Bana bu durum işte biraz şey geliyor arkadaşlar. Şimdi mesela gezide de öyle oluyor. İlk defa gördüğüm yeri size nasıl anlatayım ben? Ben de ilk defa görüyorum. Ya da işte ilk defa bir şey yiyorsam onu size anlatamam. Ya ben de ilk defa yiyorum ya da ilk defa yapıyorum. Böyle durumlarda ben kasılıyorum şahsen. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Ama böyle ikinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez yaptığımda tabii ki biliyorum. Ya da bildiğim bir şeyi de zaten size çok net bir şekilde aktarıyorum. Ama bilmiyorsam, görmediysem, yeni görüyorsam, yeni tadımlıyorsam bunları size böyle direkt güzel bir şekilde yansıtamıyorum yani doğal olarak. Çünkü ben de bilmiyorum. Konuya da değinmiş olayım istiyorum yani. Gezi vloglarında bazen bana yazıyorsunuz işte hani biraz bilgilendir şöyle. Ben de yeni görüyorum, ben de yeni şey yapıyorum, deneyimliyorum. Bir ikinci olur, üçüncü olur, dördüncü olur. Ondan sonra daha rahat yorum yapabilirim. Bu cihazı da ilk defa deneyeceğim ve Emine Hanım'a bırakıyorum ilk bilgilendirmeyi. Sonrasındaki denemeleri de kendim yapacağım.
Kol, bel ve bacak uygulayacağız. Yani her bir seansta 3 bölge girebilirsiniz. Direkt o şekilde uygulama yapacağım.
Tamam.
Yani bir seansta 3 bölge alacaksınız. Zaten etkisini Detox Body cihazına giriyor.
Cihazın adı Detox Body.
Öncesinde yine metabolizmayı canlandıran hidrojenli su vereceğiz. Umarım çok verimli olacak. Şimdi biz hazırlayalım, sonra sizi alalım.
Tamamdır.
Detox Body cihazımız ameliyatsız liposuction diye geçiyor. Tamamen aslında ağrısız, acısız, kesisiz vücutta yağ hücrelerini küçülten bir cihaz. Tabii bazı kriterleri var. Öncesi sonrası 2 saat aç kalıyoruz ama ilk seanstan itibaren müthiş bir incelme sağlayan, özellikle bel çevresinde değişim sağlayan bir cihaz. Öncesinde şimdi hidrojenli su ikram edeceğiz. Yine bu metabolizmayı canlandıracak, antioksidan içeriği yüksek bir su. Müthiş bir verim alacağımızı düşünüyorum.
İyi, süper.
Şimdi bir seans kolunuza bağlayalım şu şekilde.
Tutayım mı?
Evet.
Bana yazdığınız yorumlar yüzünden şu hale geldim diyormuş. <laughs> Sadece böyle titriyorum.
Kalmayacak.
Bu arada 15 dakika sonra bunlar geçiyor. Bitti.
Şimdi 2 dakika sonra bunu bel çevrenize alacağım.
Okey. Tamamıyla bitti. 45 dakika boyunca yattım arkadaşlar. Şimdi şöyle hidrojenli suyumu da içtim. İlginç bir şekilde bittikten sonra iç bacağıma herhangi bir temas olmamasına rağmen iç bacağımı falan da hissettim. Bu arada yarın da geleceğim. Sonuçlarını hep beraber görürüz. Şimdi artık buradan ayrılıyorum.